Şu anda ekranda gördüğünüz bayan sahip olduğu güzelliğin ve yaşam enerjisinin farkında bile değil. Ve önümüzdeki dakikalarda uzmanlarımızın ona yaşatacağı inanılmaz deneyimlerden de habersiz. Şimdi sizlerin gözü önünde onun içindeki muhteşem kadını uyandıracak ve hayata döndüreceğiz. Mucize gibi başlıyor. Programımıza Bursa'dan katılan Nilgün Hanım kırk dokuz yaşında olmasına rağmen genç kızlık gülüşlerini hala göz bebeklerinin içinde taşıyan neşeli ve bir o kadar da hüzünlü bir kişilik. Şimdiye dek hep kendini ertelemiş olan Nilgün Hanım yaşlı anne ve babasına bakmış yıllarca. Ardından geç yaşta yaptığı evlilik ile mutluluğu yakalayacağını düşünmüş fakat o da hüsran ile sonuçlanınca hepten yalnız kalmış. Uzun yorgunlukları var Nilgün Hanım'ın hayata dair. Şimdi onun yorgunluklarını biraz hafifletmek ve hayallerini gerçekleştirmek için bir hafta sürecek olan mucize gibi bir yolculuğa çıkarıyoruz.
Her hafta farklı hayatlara dokunarak mucizeler yaratan programımız Mucize Gibi sürprizlerine devam ediyor. Mucize Gibi'nin bu haftaki konuğu Nilgün Hanım olacak. Şimdi ekranlarınıza Nilgün Hanım'ın bir hafta içerisinde yaşadığı muhteşem değişimi getiriyoruz.
Kendim salmıştım. Yani monoton bir şekilde gidiyordu yaşantım. Spor yaşa yani kıyafetim, tarzım hep spordu. Aklıma bile gelmemişti. Böyle bir imkan, böyle bir fırsat çıkınca sadece kardeşlerime söyledim. Çevremdeki bir arkadaşıma söyledim. Sadece sürpriz yaparak karşılarına çıkmak istiyorum öyle.
Doktor Nihat Tanfer, Nilgün Hanım'ın gülümseyişini sihirli bir dokunuşla nasıl değiştirdi?
Nilgün Hanım programımıza başvurduğunda ışıl ışıl bir gülümsemenin hayalini kurduğunu söylemişti. Bakalım Nilgün Hanım Doktor Nihat Tanfer'le olan randevusunda neler yaşadı?
Nilgün Hanım'ın dişlerinden pek bir şikayeti yok aslında. Ama bakalım Nihat Tanfer de bizimle aynı fikirde mi?
Merhabalar doktor bey.
Merhabalar.
Ben Nilgün, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Nilgün Hanım. Nasılsınız? Buyurunuz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bir görelim bakalım Nilgün Hanım'ın neleri varmış, ne problemleri varmış.
Benim alt dişlerimde implant var.
Evet.
Üst dişlerimde, diş etlerimde kist vardı. Çocukluğumdan beri ameliyat oldum devamlı.
Hı hı. Hı hı.
Ve diş etlerimden bir hep böyle sorunlar yaşıyorum bazen. Yani şimdiki olayım bu. Daha iyi bilir.
Bakalım, bir görelim. Ee, Nilgün Hanım'la ilgili söyleyebilecek e, çok fazla bir şey aslında yok. Nilgün Hanım e, uyumlu, düzgün, doğru bir hasta. Kaç sene oluyor bu dişler yapılalı?
Yani bir beş veya dört sene olmuş.
dört beş sene arasında.
Evet, evet.
Diş etleriniz çekilmiş.
Evet.
Onun için orada yemek artıkları kalıyor ve sıkıntılar var.
Evet.
Alt çenede de implantın üstüne bir protez yapmışlar.
Evet.
Gayet güzel. Sağlıkla kullanın inşallah. Daha önce alt çenesinde implant ve o implantların üzerine e, total bir protez yapılmış. E, alt çene protezini stabilize etmişler. Yapan hekimlerimizin ellerine sağlık. Gayet doğru ve düzgün bir iş yapmışlar. E, bu diş etleriniz için sizin bir panoramik röntgeninizi görmemiz lazım önce.
Evet.
Nedir vaziyetiniz, ne vaziyettedir?
Evet.
Onlara bakalım. Ondan sonra gerekli diş eti tedavisi gerekiyorsa diş eti tedavisi, gerekmiyorsa ki estetik olarak güzel duruyor dişleriniz.
Evet.
Ee, üst çenesinde yapılmış olan e, porselen dişleri beş senelik bir diş yaklaşık, kendisinin de söylediği gibi. Hastalar genelde dört beş sene derler ama bazen o bir iki sene fark dahi atabilir. Buna bağlı olarak e, her metal porselen e, protezde olduğu gibi diş eti sorunları oluşmuş. Bir diş eti tedavisiyle sizi sağlıklı bir ağız hazırlayarak sağlıklı bir hale getiririz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hiçbir şey değil efendim. Siz sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Geçmişler olsun.
Çok sağ olun.
Güle güle.
Yapılmış olan çok fazla bir e, işlem hekimler adına, e, bizim adımız, kliniğimiz adına çok fazla bir şey yok. Bizim için önemli olan sağlıklı bir ağza kavuşmuş olmasıdır.
Dişlerinin sorun olmadığını ve gayet güzel yapıldığını söyledi.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.